Merhaba. Bugün sizler için duvar ölçüsü nasıl alınır, alışveriş nasıl yapılır, çıta nasıl uygulanır kısaca anlatacağız. Öncelikli olarak biz şu an bu duvara çıta uygulaması yapacağız. Ee, duvarın, uygulama yapacağım duvarın genişlik ve yükseklik ölçülerini, artı bir de bu duvarımın resmini e, linkimizdeki WhatsApp iletişim hattından mesaj olarak gönderdim. Daha sonrasında cevap olarak bana almam gereken çıta miktarı söylendi. E, toplam tutarı sepetime ekleyerek alışverişimi tamamladım ve yine aynı şekilde sipariş kodumu WhatsApp'tan ilettim. Akabinde tüm çıtalarım hazır kesilmiş olarak bu şekilde köşeleri alınmış, hepsi ölçüleri de yazılı bir şekilde kargomla bana geldi. Kargomdaki faturamın altında da bu şekilde projem elime ulaştı. Şimdi bu projede tabii biz e, WhatsApp'tan yazışırken nasıl bir proje uygulamak istediğimi, beğendiğim bir görseli atarak bu konuda da e, net isteğimi belirttim. Şimdi projem geldi, çıtalarım geldi. Burada yazan notlara göre devam ediyorum. Şimdi benim duvarımın genişliği üç yetmiş iki idi. E, projemde demiş ki e, kenarlardan otuz altı buçuk santim boşluk bırakın ve her çerçeve arasında da yirmişer santim boşluk bırakın demiş. Öncelikli olarak biz size e, bugün biraz da daha iyi anlamanız için iç içe çift çerçeve yapacağız. Böylelikle daha iyi algılayacaksınız çift çerçevenin nasıl olduğunu. Şimdi ben kamerayı alacağım. Murat Bey'i de sahneye alacağız. E, tüm çıta uygulamamız başlayacak. Çıta uygulamasına başlamadan önce mutlaka öncesinde kalemle işaretleyin. Yani gördüğünüz gibi bizde lazer cihazı olduğu için biz daha hızlı ve pratik yapıyoruz. Ama sizler evde amatörce uygulama yapacağınız için mutlaka kalemle işaretleyin ve akabinde yapıştırmaya başlayın. Murat ustamızın yaptığı gibi spreyi duvara sakın sıkmayın. Çünkü sıktığınız anda çıtayı oynatma şansınız yoktur. Ee, o yüzden mümkün olduğunca spreyi sona bırakın hızlı yapıştırıcı kullanıyorsanız. Ee, hata yaptığınızda ya da çıta yamuk olursa en azından oynatma ve düzeltme şansınız olur. Bu arada şöyle bir de detaylı ben size projeyi de göstereyim. Tüm ölçüler, notlar üzerinde yazıyor ve bu projeler sizlere çıtalarınızla birlikte hazır geliyor. Şimdi Murat Bey lazerle çalıştığı için tabii çıtanın yamuk olma ihtimali olmadığından direkt yapıştırıyor. Şimdi üst kısmında sizlere e, spreyi yapmanız gerektiği gibi anlatsın ve göstersin mümkünse.
Yukarıda bir boşluk var bizim duvarımızda. Ee, biz onların da ölçülerini WhatsApp'tan verdik ve böylece e, proje ona göre belirlendi. Gördüğünüz gibi önce çıtanın uhu gibi olan yapıştırıcısı sürüldü. Çıta olması gerektiği yere sabitlendi ve sonrasında spreyle sabitledik. Çünkü bu spreyi sıktığımızda kesinlikle oynatma şansınız yok. Murat Bey, hemen içine de birer kare yapalım. Bu şekilde zaten devam ediyor projemiz.
Kaç santimlik projeyi kuruyor.
sekiz santim boşluk bırakınız diyor ikinci çerçeve için. Şimdi Murat Bey işaretliyor gördüğünüz gibi. Her tarafından sekiz santim işaretlendi. Şimdi iç çerçeveyi yerleştireceğiz. Normalde projenizi yaparken önce dış çerçevelerin hepsini yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz iç çerçeveleri yapıyorsunuz. Eğer iç içe çerçeve kullanılacaksa. Evlerde böyle bir lazer cihazı olmadığı için lütfen şöyle yakın çekim göstereyim. Bakın normalde Murat Bey işaretledi kalemle, görebiliyor musunuz? Bakın şurada. Bütün işaretleri kalemle işaretledi sizler için. Ee, bu şekilde çıtalarınız yamuk olmayacaktır. Ve çok daha kolay uygulayacaksınız. Dediğim gibi spreyi kesinlikle duvara sıkmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Ee, oynatma şansınız olmaz. Spreyi en sona bırakıyoruz. Şimdi iç çerçevemiz kenarlardan sekiz santim boşluk bırakıp iç çerçeveyi yerleştirin demiş projemiz. sekiz santimi işaretledik.
Ve çıta uygulamamızı gerçekleştirdik. Böylece iş çerçevemiz de oluştu. Hızlıca bir tekrar edelim. Önce duvar ölçülerimizi e, linklerdeki WhatsApp butonundan gönderiyoruz. E, beğendiğimiz bir uygulama görseli varsa onu da atıyoruz. Ben bu duvarıma bu uygulamanın aynısını istiyorum diyorsunuz. E, ekip arkadaşlarımız size WhatsApp'tan destek veriyorlar. Toplam satın almanız gereken metrajı size bildiriyorlar. Aynı şekilde linkten toplam metrajı satın alıp sipariş kodunu WhatsApp'tan gönderdiğinizde tüm çıtalarınız bu şekilde hazır kesilmiş ve uygulama projenizle birlikte sizlere hazır geliyor. Ve sizler de bu projeden bakarak kolayca bu şekilde montajlayabiliyorsunuz. Bizim projemizde en sağdan ve en soldan otuz altı buçuk ve daha sonra dış çerçevelerin arasına yirmişer santim boşluk bırakılması gerektiği yazıyordu. Ee, biz en sağdan ve en soldan otuz altı buçuk santimi işaretledik. Dış çerçevelerimizin bir tanesini oluşturduk. Sonra yirmi santim boşluk bırakıp ikinci çerçeveyi oluşturduk. Daha sonrasında sizleri daha çok bekletmemek için iç içe çift çerçeve kullanacağımızdan dolayı iç çerçeve içinde projede belirtilen sekiz santim boşluk bırakarak iç çerçeveyi e, uygulayabilirsiniz notuna istinaden sekiz santim boşluk bırakarak işaretledik ve işaretli alanlara şu an iç çerçeve için olan çıta çerçevemizi uyguluyoruz. Eğer uygulamalarınızı hızlı yapıştırıcıyla yapıyorsanız, profesyonel değilseniz lütfen spreyi sona bırakın. Önce uhu gibi olan kısmı görmüş olduğunuz gibi çıtanın altına yapıştırın. Sonra çıtayı olması gerektiği yere uygulayın ve doğru olduğundan emin olduktan sonra şu an gösterdiğimiz gibi önce çıtayı olması gerektiği yere uyguluyoruz ve daha sonra doğru olduğundan emin olduktan sonra da bu şekilde spreyi aralarına girecek şekilde sıkıyoruz ve bunu sabitliyoruz. Murat Bey, bir de içinin aplik e, olması gerekiyordu. E, apliklerimizi de yerleştirelim birer tane örnek olması açısından. Biz uygulamamızda hem iç içe çift çerçeve hem de şu kenardaki çerçevelerin içlerine oymalar kullandık. Size bir de oymaları da gösterelim. Tabii bu tarzlar tamamen sizin e, tercihlerinize kalmış.
Şeyden
Ee, siz nasıl uygun görüyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bizim bu duvarımız boyanacağı için önce çıta uygulamasını yapıyoruz ve sonra çıtalarla birlikte duvarı komple boyayacağız. Ama evinizde bu şekilde hazır boyanmış bir duvar var ve sadece çıta uygulamak istiyorsanız bu çıtaları öncesinde boyayıp sonra boyanmış duvarınıza kolayca uygulayabilirsiniz.
Hangi
Büyükler. Evet. Kenarları ayrı mı? Evet, o şekilde olması lazım. Ondan bir tane çıkaralım. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi bunu da aynı şekilde hızlı yapıştırıcı ile yapıştıracağız. Görmüş olduğunuz gibi uygulama bu kadar basit. Çok kısa bir sürede evlerinize, mobilyalarınıza istediğiniz gibi dönüşümler yapabilirsiniz. Umarım sizlere faydalı olabilmiştir. Sağlıkla kalın.